Yeni albümüyle büyük beğeni toplayan Özlem Tekin geçtiğimiz günlerde düzenlenen imza gününde hayranlarıyla bir araya geldi. İmza dağıttığı sırada sempatik tavırlar sergileyen güzel rockçı kendisini yakından görünce heyecanlanan bir dinleyicisini bakın nasıl sakinleştiriyor.
Daha dün televizyonda izledim. Böyle şimdi yayını görünce çok Bir birkaç hafta oldu.
Dün televizyon, yap bak oradayım, bak oradayım, bak buradayım. <laughs> Sakin, nefes al. Geçti. Ne haber?
İyiyim.
İsmin ne?
Alican.
Alican. Ne haber Alican?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
<laughs> İyiyim ben de. Sakin miyiz?
Şu an
İlk dur.
Özlem Tekin'den imza almak için her yaştan müziksever orada. Erkeklerin sayı olarak fazla olması dikkat çekerken bir beyefendinin Recep İvedik tişörtüyle gelmesi Özlem Hanım'ın pek bir hoşuna gidiyor.
Aa süper. Hastasıyım. <laughs> Evet.
Selamünaleyküm. Bir kitap alacaktık da.
Nasıl bir kitap?
Okumalık. Okumalık yani kapağı olan yazılı.
Hazır konusu açılmışken biz de Özlem Tekin'in tişörtünü inceliyoruz. Ünlü şarkıcının tasarımcı arkadaşı bir müzik grubunun sıradan bir tişörtünü yeniden revize etmiş.
Biz her şeyi alıp alıp güzel grup tişörtleri alıp bu hallere sokuyoruz, böyle dizaynlar oluyor. Öyle havalı sanatçı kıyafeti olmuş oluyor sonra.
Bu arada Özlem Hanım yakında yeni bir sinema filmiyle hayranlarının karşısına çıkacak. Daha önce Cem Yılmaz'la birlikte Hokkabaz'da rol alan ünlü rockçı bu kez bir drama filminde sinema severlerle buluşacak. Kendileri duygusal ağırlıklı bir yapımda oynayınca zorlandığını itiraf ediyor.
Bir de çok ağlamak gerekti. Çok ağlamaklı sahne var. Yani zorlanmadım da morali bozuluyor insanın. Bütün gün otur falan, gözünü doldur sürekli falan.
Ve son bir soru daha. Özlem Tekin hala çok formda ve genç görünüyor. Ama yıllar hızla akıp gidiyor. Peki güzel bayan 40 yaş sendromu yaşıyor mu dersiniz?
Hiç sendrom yok. Gururla söylüyorum. Aslında 1000 yaşında hissediyorum da. Yani ben de şaşırıyorum. 40 oldum. Hani ona göre davranın. <laughs> 40, hala 25 yaşındaymışım gibi davranmayın. Bakmayın <laughs> davranıyorum ben de. <laughs>
Tanımadığımız ama bildik yüzlerle. Her şey, herkes, her yer senle güzel.